İki çay verir misin?
Burada sana çay yok. Burası Cerrahpaşa.
İstediğim yerde çay içerim ben. İki tane. Demli.
Namımız sana kadar gelmiş de bizim kahvede tavşan değil insan kanı içildiğini bilmez misin?
Ben bütün Cerrahpaşa'yı bilirim. Eşref. Arkasındaki Atakan. Oradaki Bayram. Karşımdaki Hüseyin. Hüseyin. Oğlun yedi zayıf getirmiş öyle mi?
Evet baba, bilmez benim çocuğumun zayıfını. Sen kimsin lan?
Polat Alemdar, anladık. Hasımlarını iyi bellemişsin. Bilirsin ki ipe gidenlerin son muradı sorulur. Muradın nedir?
Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Kaybedeceği olanlar düşünsün. Büyüklerinize böyle eğitin.